Merhaba arkadaşlar, Feyzadan Lezzetler kanalıma hoş geldiniz. Bugün Kıbrıs tatlısı yapacağız. Korona dolayısıyla evde bulunduğumuz bu günlerde her gün değişik bir yemek, pasta, tatlı düşünüyor bütün bayanlar. Ben de bugün Kıbrıs tatlısı yapmaya karar verdim. Son derece kolay ve lezzetli. Yapacak arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Tatlımızın önce şerbetini hazırlamaya başlıyoruz. 1,5 su bardağı toz şeker, 2 su bardağı su ilave ediyoruz. Ocağımızın üzerine alarak karıştırıyoruz. Şerbetimiz kaynamaya başlayınca 2-3 damla kadar limon suyu ilave ediyoruz. Şerbetimiz biraz koyulaşmaya başlıyor. 10-15 dakika kaynattıktan sonra şerbetimizin altını kapatıyoruz, soğumaya bırakıyoruz. Daha sonra kremasını hazırlıyoruz. Şerbeti ve kremasını önceden hazırlamamızın amacı, şerbetimizi soğuk olarak dökeceğiz. Kekimiz sıcak olacak. Kremamız da hazır olunca direkt üzerine kremamızı boşaltarak hazırlamaya başlayacağımız için ikisinin de önceden hazır olması gerekiyor. Tenceremize sütümüzü alıyoruz. Kremamızı da önceden hazırlayarak bir kenarda soğutuyoruz. Çünkü soğuduktan sonra içine krem şanti ilave edeceğimiz için kremamızı da önceden hazırlamamız gerekiyor. Sütümüze un, nişasta, toz şeker ilave ediyoruz. Tel çırpıcı ile karıştırıyoruz. Ocağımızın altını yakıyoruz ve pişirmeye başlıyoruz. Ve arkadaşlar, benim kullandığım gibi ucu ince ve sıkı tel çırpıcı kullanırsanız nişastayı ayrıyeten suyla veya sütle kıvamını çözdürdükten sonra süte karıştırmanız gerekmiyor. Bu şekilde karıştırarak pürüzsüz bir krema elde ediyorsunuz. Bu şekilde karıştırarak yavaş yavaş koyu kıvamlı bir krema elde etmeye başlıyoruz. Koyu kıvamlı diyorum ama arkadaşlar böyle hani diğer yaptığımız başka farklı kremalar gibi kıvamı gerçekten koyu değil. Son derece akışkan. Gördüğünüz gibi zaten karıştırırken de yavaş yavaş kremanın biraz daha süt kıvamından çıkıp da koyulaştığını görüyorsunuz. Koyulaşan kremamız zaten kaynamaya başladıktan sonra genellikle söylerler hani ceylan gözü gibi kaynamaya başlar, köpük köpük kabarır. Gördüğünüz gibi ceylan gözü dediğimiz bu kabarcıkları gördüğünüz zaman kremamız olmuş demektir. Ocağımızın altını kapatabiliriz.
Evet, kremamızı ocaktan aldıktan sonra üzerine streç film geçiriyoruz. Bu şekilde üzerini kapatmamızın amacı kremamızın üzeri kabuk bağlamasın. Kremamızın kıvamını görüyorsunuz arkadaşlar. Çok koyu bir krema değil. Beklerken biraz daha koyulaştığını göreceksiniz. Bu şekilde kremamızın üzerine streç film kapatıyoruz. Tamamen tenceremizin içindeki kremanın üzerini bastırıyoruz. Sıra geldi kekimizi hazırlamaya. Kabımıza yumurtamızı ilave ediyoruz. Mikserle 7-8 dakika kadar iyice çırpıyoruz. Arkadaşlar kullandığım normal standart su bardağı ölçüsü. İyice çırptıktan sonra toz şekerimizi ilave ediyoruz. Toz şekerimizle beraber yine uzun bir süre çırpıyoruz. Yumurtalarımızın rengi biraz daha beyazlamaya başlıyor. Bu şekilde kıvamının hem köpük köpük koyulaştığını hem de renginin açıldığını gördüğünüz zaman çırpma işlemini bırakıyoruz. Kekimizin biraz kalın olmasını istersek kare borcama dökelim arkadaşlar. Eğer dikdörtgen borcama dökmek istiyorsanız 3 yumurta değil de 4 yumurta kullanırsanız daha iyi olur. Yumurtamız ve şekerimiz köpük köpük olduktan sonra diğer malzemelerimizi ilave ediyoruz. En son cevizimizi ekleyeceğiz. Cevizimizin çok kırılmasını istemediğimiz için de en son ilave ediyoruz. Kıbrıs tatlısı gerçekten çok lezzetli. Yapımı da gerçekten sizi yormayacak kadar kolay. Öncesinde kremamızı ve şerbetini hazırladığımız için daha sonra da kekini çırpıyoruz. Fırına verdikten sonra diğer aşaması zaten arkadaşlar daha çabuk akıcı bir şekilde ilerliyor.
Arkadaşlar burada malzemelerimizi ilave ederken bir püf noktası da belirteyim. Gördüğünüz gibi sıvı yağımızı, Hindistan cevizimizi ilave ettikten sonra yarım çay bardağı kadar da ılık suyumuzu ilave ediyoruz. Hazırlamış olduğumuz kekimizin harcını yağladığımız borcama döküyoruz. 175 derece fırında 30-35 dakika kadar pişiriyoruz. Dikkat ettiyseniz arkadaşlar, kekimizde un kullanmıyoruz. Hindistan cevizi ve galeta unu kullanıyoruz. Kabartma tozu ve vanilyasını ilave ediyoruz. Hafif bir karıştırıyoruz. Dediğim gibi en sonda cevizini ilave ediyoruz.
Kekimiz pişti arkadaşlar. Bir kenarda soğuması için beklettiğimiz kremamızın üzerindeki streç filmi kaldırıyoruz. Kremamızı 5 dakika kadar iyice çırpıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar zaten pürüzsüz, son derece güzel bir şekilde kremamız hazırdı. 5 dakika kadar çırptık ve üzerine bir paket krem şanti ilave ediyoruz. Krem şanti ile beraber 10 dakika kadar tekrar çırpıyoruz. Bu krema arkadaşlar rulo pastalarınızda, yaş pastalarınızda kullanabileceğiniz lezzetli bir krema. Gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi iyice çırptım. Kremanın kıvamını görüyorsunuz arkadaşlar. Siz de bu şekilde çok koyu kıvamlı olmayan kremayı hazırlayabilirsiniz. Evet, köpük köpük, akışkan, son derece de lezzetli. Fırından çıkardığımız kekimizin üzerine kürdanla minik minik delikler açıyoruz. Bu şekilde delik açmamızın amacı şerbetimizi daha güzel bir şekilde kekimizin çekmesi. Şerbetimiz soğuk arkadaşlar. Kekimiz fırından çıktıktan sonra şöyle 2-3 dakika gibi bekledikten sonra şerbetimizi tamamen gezdiriyoruz. Hazırlamış olduğum kremayı arkadaşlar şerbetini çeken tatlımızın üzerine boşaltıyorum. Gördüğünüz gibi tenceredeki bütün kremayı üzerine koyduktan sonra spatula yardımıyla düzeltiyorum. Bu şekilde kremamızı tamamen düzelttikten sonra üzerine 1,5 su bardağı kadar Hindistan cevizimizi kaşık yardımıyla serpiyorum. Evet, bu şekilde hazırladıktan sonra arkadaşlar üzerine streç film geçirerek buzdolabında 3-4 saat kadar bekletiyorum. Yani bu kadar vaktiniz yoksa 2 saat sonra da dilimleyerek servise hazır hale getirebilirsiniz.
Evet, ben Hindistan cevizini bu şekilde serptikten sonra buzdolabına yerleştirdim. 3-4 saat kadar beklettikten sonra dilimleyerek servis ettim. Pastamızı dilimledim arkadaşlar. Sıra geldi sunumunu yapmaya. Sizin için de kalite kontrolünü yapacağım. Arkadaşlar, tadına baktıktan sonra inanın o bir dilimi anında bitirdim. Tekrar bir dilim daha alıp yiyebilirsiniz. O kadar güzel. Ben tekrar tekrar kalite kontrolüne devam ediyorum. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayalım. Seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Sağlıklı ve mutlu kalın. Hoşça kalın.